Gününüz aydın olsun can dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz evimize. Yeni bir güne başlıyoruz. Hepimiz için sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün olsun İnşallah. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Sizlerden gelen yorumların hepsini okuyorum ve elimden geldiğince de cevaplamaya çalışıyorum. Umarım hani ileride de cevaplayabilirim, zamanım olur. Hepsini okuyorum, cevaplamaya çalışıyorum. Tabii bildiğiniz gibi biz bir taraftan da torunumuza bakıyoruz. Haftanın 3 günü, pazartesi, çarşamba ve cumaları Lütfiye çalıştığı için, kızım çalıştığı için. Kızım mali müşavirlik yapıyor eşiyle beraber, Ünal'la beraber. Yani çocuğundan da çok uzun süre ayrı kalmak istemiyor kendisi. O yüzden haftanın 3 günü çalışmayı tercih etti. Biz de haftanın 3 günü torunumuza bakıyoruz. Diğer kalan günlerde de sizler için video çekmeye çalışıyoruz şu anda. Umarım daha iyilerini de yaparız sizler için. Bu kanalı açmamdaki en büyük sebep biliyorsunuz Ebru. Ebru bunu bana yıllar önce Isparta'ya geldiğinde, yani 10 sene önce falan söylemişti. O zaman ben kurslara gidiyordum. El işi çok yapıyordum. Ablacığım bu el işlerini sen de işte paylaşmalısın, sen de video çekmelisin demişti ama ben hiç bu işe ciddi olarak bakmamıştım. Ta ki Kurban Bayramı'nda beraber Keskin'e gittiğimizde kameraların önünde sizlere o yorumlar için teşekkür konuşması yaparken o büyüye ben de kapıldım. <laughs> Bu işe böyle girdim. Yani yorumlarınızı okumamla başladı her şey. Tabii gene cesaretimi toplayamıyordum. Bir gün işte Ebru aradı, telefon açtı. Ablacığım ne yaptın? Video çekmeye başladın mı diye sordu. Ben de yok dedim, yani ben o işi yapamam Ebru'cum dedim. Ablacığım dedi, yani deneme için birkaç tane çekim yap. İşte benimle de paylaşırsın. Nasıl olacak bir bakarız dedi. Biz bir gün içerisinde hani Ebru ile o konuşmamızın arkasına videoyu çektik. O ilk YouTube'la tanışma videomuzu. Ama bizde yani hiçbir hazırlık yok. Hani bizdeki cesarete de bakar mısınız? Hiçbir yazma, çizme, eşimle hani şunları söyleyelim, konuşalım diye öyle bir durumumuz da olmadı. Tamamen doğaçlama, öyle kısa 8 dakikalık bir video çektik. Hem bize bir deneyim olsun diye hem de Ebru'ya gösterelim diye. O şekilde başladık. Ebru'nun tabii ki destekleri çok fazla var. Sürekli onunla iletişim halindeyiz zaten. Onun sayesinde sizlerle buluştum. Siz beni öyle tanıdınız zaten. Fatih, Ebru tabii ki hayatımızın onlar bir bütünü, benim kardeşlerim onlar. Onları çok seviyorum. Buradan da selamlarımı iletiyorum. Tabii ki onlarla görüşüyorum sık sık.
Bundan sonra da sizlerle elimizden geldiğince beraber olmaya çalışacağız. İnşallah güzel videolarda buluşmak üzere. Elimizden geleni yapıyoruz biz de. Evet, Muzaffer Ankara'dan geldi. Gelirken otobüs Sandıklı'da mola vermiş. Bizim Sandıklı'dan vazgeçemediğimiz patates ekmeği. Biz her Ankara'dan dönüşte mutlaka, giderken de alırız gerçi. Hasanoğlan'a giderken de alırız. Patates ekmeği. Çok güzel bir ekmek gerçekten. Çabuk bayatlamıyor. Biz bunu yani bayatlasa da ısıtıp tekrar kahvaltıda yiyoruz. Çok güzel oluyor gerçekten. Muzaffer Ankara'dan bal da getirmiş. Hasanoğlan'da balcılık yapan çok tanıdıklarımız var. Eskiden kayınpederim de arıcılık yapıyordu. Bal o zaman doğal olarak çok yiyorduk gerçekten de. Nurlar içinde yatsın Cevat babam da. Bu sefer de tanıdık arkadaşlarından almış bal. Onları da kışın inşallah sağlıklı sıhhatle tüketeceğiz. Bugün günlerden Asya günü. Asya gelecek birazdan, onu almaya indim aşağıya. Dışarıda da çok rüzgar var bugün, çok esiyor.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrucuğum.
Hoş bulduk. Ne haber anneciğim?
Ay. Asya beni görünce mutlu oldu mu?
Bak şimdi. Bak.
<gasps> Aşkım gelmiş, aşkım gelmiş.
<laughs>
Ay buraya mı geçeceksin?
Bak Asya.
Aa, helikopter geçiyor.
Bak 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 bak. Gördün mü?
Asya'cığım hoş geldin. Günaydın. Günaydın.
Uykusu bile geldi Asya'nın. Sabah uyandı, uykusu bile geldi şimdi.
Erken mi uyandı bugün?
Evet, erken uyandı.
<gasps> Yavrum biz şimdi onunla oyuncaklar oynayacağız değil mi kızım?
Evet, kahvaltınızı yaparsınız, oyun oynarsınız.
Evet, kahvaltısını hazırladım ben.
Sonra uyuyor değil mi Asya?
Ondan sonra uyuyacak. Sonra bahçeye ineceğiz Asya'yla biz.
Evet, oley de.
Çok güzelsin sen kuzum.
Alkış yap. Alkış yap Asya.
Beni özledin mi Asya? Özledin mi beni?
Özledin mi anneanneni?
Beni özledin mi aşkım? Ha? Evet, bugün sizinle kara kaplı defterle birlikteyiz. Çok merak edilen defterimle. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Jozefin. Çok istek almıştı Jozefin. Bugün sizlere onu yapacağım sizler için. Daha çok tariflerde beraber olacağız inşallah.
Evet, malzemelerimiz 3 yumurta, yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu. Ben galeta ununu kalan bayat ekmeklerimizi tepside parçalayıp kurutuyorum. Bir süre açık havada kurutuyorum. Sonra rondodan geçiriyorum. Buzdolabında saklıyorum. Köftelere, tatlılara kullanıyorum. Siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz. 1,5 paket kabartma tozu. Dikdörtgen borcamda yapacağız. Şu borcamda. Buna tam oluyor ölçüsü. Bu tabii şeye benziyor. Kıbrıs tatlısına da benziyor biraz. Kıbrıs tatlısının malzemeleri de benzer. Farklılığı işte şerbetinin olması, muhallebisi farklı. Tadı da farklı tabii ki. Kıbrıs tatlısını da yapıyorum ben ama biz bunu daha çok beğeniyoruz. Sizler de bilmeyenler de dener. Umarım memnun kalırlar. Evet. 3 yumurta. Yumurtalarımızı kırıyorum. 3 yumurtayı kırdık. Yarım paket, yarım bardak şeker. 3 yumurta ve yarım bardak şekerimizi çırpıyoruz. Diğer kekler gibi iyice bembeyaz olmasına gerek yok. Sadece şeker eriyene kadar karıştırdım. Defterimi getirdim. Yanıma atlamayayım tarifin malzemelerini diye. 1 su bardağı sıvı yağ. Sıvı yağımızı koyuyoruz. 1 su bardağı Hindistan cevizi diyor ama benim Hindistan cevizim azmış. Biraz az da olabilir. Tam bir su bardağı gelmedi ama olsun, bir şey olmaz. 1 su bardağı galeta unumuzu da koyalım. 1 su bardağı da galeta ununu koyduk.
Şimdi 1,5 paket kabartma tozu ekliyorum. 1,5 paket ekledikten sonra karıştırıyorum. Yani çok diğer kekler kadar çırpmaya, karıştırmaya gerek yok bunu. Dikdörtgen borcamı hafif yağlıyorum. Çok yağlamaya gerek yok. Zaten şerbet dökeceğimiz için o kolaylıkla zaten dibine tutmadan çıkacak. Hafif yağladım. Kekimizin hamurunu döküyorum. Eşit şekilde yayıyorum kekin hamurunu. Evet, kekimizi güzelce yaydım eşit şekilde. Şimdi bunu fırına koyalım. Evet, altı üstü eşit şekilde pişecek. 160-170 derecede pişiriyoruz. O pişerken de şerbetimizi hazırlayacağım şimdi sizlere. Evet, şerbetimizi hazırlıyoruz şimdi. Kekimiz pişene kadar şerbetimiz de hazır olacak. 1,5 bardak şeker koyuyorum.
1,5 bardak şeker, 2 su bardağı su. Bu kaynamayacak. Sadece şeker eriyene kadar 2 bardak da su ilave ettim. Altını yakayım. Evet, şekerimiz diğer şerbetler gibi kaynamayacak. Sadece şeker eriyene kadar. Eridikten sonra altını kapatacağız. Şekerin erimesi yeterli. Ben o sırada kremasını hazırlayacağım şimdi. Bu ısına dursun. Kremasını hazırlayalım. Evet, muhallebisini yapacağım şimdi. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, 1 litre de süt koyacağım. Şeker tabii bu sırada bayağı eridi. 1 litre de süt koyuyorum. Bunu karıştırarak pişireceğim şimdi. Evet, şekerimiz de oldu sayılır. Bunu arkaya koyayım ben. Birazcık unu erittikten sonra altını yakacağım. Evet, unları topak topak olmasın diye. Asya uyuyor bu arada. Uyuttuk onu. O arada hemen tatlımızı yapalım dedim. Akşama yemeğimizde hazır yemeklerimi yapmıştım. Biber dolması ve yoğurt çorbası yaptım akşama da. Yoğurt çorbasını biz yarmayla yapıyoruz. Bizim yörede yarmayla yapılır. Evet, iyice karıştırdım bunu. Şeker bayağı eridi. Azıcık bir ortasındaki kaldı. Erisin.
Evet, unu karıştırdıktan sonra altını yakıyorum. Muhallebi pişecek şimdi. Bu soğuduktan sonra içine krem şanti koyacağım ben. İçine isterseniz bir paket krema da koyabiliyorsunuz. Benim kremam yoktu evde şu anda. Krema olmadığı için krem şantiyle yapacağım. İkisi de aynı işi görüyor çünkü. Kremasını karıştıracağım. Normal muhallebi kıvamına geldikten sonra altını kapatacağım. Kekimiz kabarmış. Az kaldı pişmesine. Evet. Şekerimiz eridi. Altını kapatıyorum. Şerbeti hemen hazır oluyor zaten. Kremanın soğumasını bekleyeceğiz piştikten sonra. Hem kekimiz de birazcık dinlenecek o arada. Evet, kekimiz pişti. Kalınlığı bu şekilde. Şerbeti verdikten sonra biraz daha kabaracak çünkü bu. Kekimizin pişmesi böyle bu şekilde olacak. Evet, kremamız da kaynamaya başladı. 1-2 dakikaya kadar o da hazır. Evet, kekimiz fırından çıktı. Ilıyan şerbetimizi kekimize döktüm şu anda. Kekimiz hem yumuşayacak hem biraz da şişecek. Kek sıcak, şerbet ılık ya da soğuk olacak. Asya ile oyun zamanı şimdi. Asya uykusunu uyudu, uyandı. Değil mi kızım? Asya'cığım gel. Asya'cığım. Hadi kule yapalım seninle. Kulelerimizi devirelim mi? Gel kızım. Hadi gel. Gel bakalım bir gel. Bak çok yüksek kule yaptım ben. Evet. <laughs> Kuleler gitti. Kule yok. Nerede kule? Kule yok. Tekrar yapalım mı kuleyi? Tekrar yapalım mı?
Evet. İçindeki oyuncaklar bitmiş onun kızım. Hadi koyalım içine. Tekrar içine koyalım mı bunları? Hop. Aa, burada da Şirinler kitabı varmış Asya'nın. Heh, onu da koyalım içine. Asya, bunu da koy içine. Evet, o da alo. Evet. Alo. Asya telefonla konuşuyor. Anneciğim çabuk gel. Nasılsın anneciğim? Evet, Asya gelince bizim evin hali böyle bu şekilde. Ama olsun. Onlar gittikten sonra toparlıyoruz tabii ki. Alo yapıyor kızım. Alo. Evet. Evler kirlenince temizlenince güzel değil mi? Kirlenmeyen evi temizlemenin de bir anlamı yok. Asya ile beraber dağıtıyoruz, kirletiyoruz, sonra temizliyoruz. Değil mi kızım? Evet, kremamız bayağı ılıdı. Soğuğa yakın bir şekilde. Şimdi bir paket toz krem şanti ekleyeceğim üzerine. Yani eğer krem şanti yoksa yerine krema da koyuyoruz, çiğ krema. Benim kremam yoktu. Toz krem şanti ekledim. Bunu şimdi güzelce çırpacağım. Kremamızın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bunu şimdi kekimizin üzerine yayacağız. Tamamen kapatacak şekilde.
Kremamızı bu şekilde üstüne yaydık. Evet, tatlımızın son aşamasına geldik. Bir paketten biraz daha az, yani bu kadarını ayırdım ben. Kakaolu bisküvimizi rondoda çekeceğiz şimdi. Tatlımızın üzeri için. Ben bunu akşama yiyeceğimiz için şimdi üzerine dökeceğim. Ama siz misafirleriniz için, ertesi gün için yapacaksanız eğer bu bisküvili karışımı ertesi günü dökün, yumuşamasın. Böyle üstüne biraz daha gevrek durunca tabii daha güzel oluyor. Onun için siz ertesi gün kullanacaksanız eğer ertesi günü dökün üstünü. Ama ben şimdi akşama tüketeceğimiz için bunu şimdi şu anda yapıyorum. Almadı. Şimdi tekrar konuları çekeyim. Bu haline geldi bisküvimiz. Şimdi bunun içine bir kaşık da kakao koyacağım. Bir kaşık da kakao ekliyorum buna. Karıştırdıktan sonra bunu tatlımızın üstüne yayacağız. Evet. Bunu buzdolabına koyacağım ben. Bisküvilerini döktükten sonra sütlü bir tatlı olduğu için buzdolabına konması gerekiyor. Çok lezzetli bir tatlı. Yiyenin beğendiği bir tatlı. Boş yer kalmayana kadar.
Evet, tatlımız hazır şu anda. Biz akşama çayın yanında bunu tüketeceğiz. Yapacaklara da şimdiden afiyet olsun. Evet, üzerini streçle kapatıp sonra dolaba. Evet, buzdolabına gidiyor şimdi. Evet, akşam yemeğimizi yedik. Şimdi sıra tatlımızda tadına bakacağız. Çay eşliğinde. Yapanlara da şimdiden afiyet olsun. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz hep beraber veda edelim istedik size. Antalya'nın en güzel zamanları başladı şimdi. Balkondayız biz. Balkonda çayımızı içeceğiz. Hepimize afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.
Hoşçakalın.